Aferin sana. Aferin. Hadi devam, devam, devam. Aferin. Bırakırım, düşersin. Aferin.
Obeziteyle başı belada olan patili dostlarımız fazla kilolarından kurtulmak için pilates yapıyor, koşu bandında yürüyor, hatta havuzda yüzüyor.
Aferin, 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 aferin Rüzgar. Aferin Rüzgar.
Güçlükle yürüyor, birkaç adım sonra nefes nefese kalıyordu. Diyet programlarını uygulamayı sevmeyince soluğu terapi merkezinde aldı.
Aferin, aferin, aferin. Aferin sana, aferin. Gel. O uyuyor şu an, kıyafetten hareket etmediği için.
Zorlu egzersiz sürecinde iki kilo veren Şiraz, kalan üç kilo için terapiye aralıksız devam ediyor.
Birlikte girelim. Evet, evet. Nasıl kapatıyorum şunu çekelim. Hadi iniyoruz, tamam. Aferin anneciğim. Heh. Aferin Şiraz. Aferin. Diyorum diyor. Öncelikle zaten bir genel e, sağlık kontrolleri yapılıyor ve obezite sebebinin nedenine göre e, protokolleri oluşturuluyor. Burada pilates yapılıyor, koşu bandını alıyoruz, bir takım egzersizler yapılıyor, yüzmeyi alıyoruz. Tamamen bireysel olarak aynı insanlardaki gibi onlardaki protokollerde değişiklik gösteriyor. Şiraz. İlk başta tabii ki de önce korkuyorlar ve reddediyorlar. Ee, tabii ki de yine bizim böyle e, onları e, gaza getirme sebebimiz mama oluyor. Mamayı görünce zaten bir süre sonra artık hani bunu ödül olarak algılıyorlar. Evet, ben koşu bandına çıkarsam sonunda sevdiğim bir mama verilecek diyor. Ee, onları ödüllendirerek alıştırıyoruz. Tabii ki biraz zaman alıyor. Kimileri agresifleşebiliyor, kimileri reddediyor, kimileri korkuyor ama zamanla e, her şey yerine oturuyor ve artık keyif almaya başlıyorlar. Çok hızlı kilo vermelerini tavsiye etmiyoruz bir takım sağlık problemlerini devamında getirdiği için. Aynı insanlardaki gibi hani e, iri olması, minyon olması ona göre değişiyor. Ama baktığımız zaman işte yürüme zorluğu, işte e, açlık çukurunun dolması, e, çok fazla yeme isteği, e, sağlık problemlerindeki diğer problemlerle, e, oluşan problemlerle birlikte e, karar veriyoruz zayıflamasına. Şiraz'da yaklaşık iki aydır çalışıyoruz. iki iki buçuk kilo civarı verdi. Şiraz'ın e, hem kısırlaştıktan sonra kilo aldık ama Şiraz'ın artı bir şey var, çok tembeliz. Hareket etmeyi sevmiyoruz. Mama yemeyi çok seviyoruz. Bundan dolayı da biraz kilo vermekte de mutsuz.
Şimdi Şiraz aynı zamanda diyet mama kullanıyor. Ee, hocalarımın yaptığı e, tetkikler sonucunda ona karar veriliyor. Onun üzerine de spor, sporunu eksik etmiyor.
Aferin, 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 aferin. Aferin, aferin.
Yaklaşık bir üç kilo daha vereceğiz.
Aferin Şiraz. Aferin, aferin, aferin.
Yüzmeye alıyoruz Şiraz'ı. Şiraz onun dışında koşu bandına ve pilatese geliyor. Ee, tabii ki de yorulduğu için her şeyi kısa kısa tutup gün içerisinde birkaç seans şeklinde alıyoruz. Ara ara misafirimiz oluyor. Ara ara evcil olarak çıkıyor. Yavaş yavaş verdirmeye çalışıyoruz. Fit olmasını sağlıyoruz.
Buraya çık buraya, çık buraya. Aferin. Hadi. Hadi kalk, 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 kalk.
Köpeklerde de aslında aynı. Hani onların da önce bir sağlık kontrolleri ve protokolleri oluşturuluyor ki köpeklerde birazcık daha kolay oluyor sürecimiz. E, çünkü köpekler çok daha hızlı uyum sağlıyor ve bunu oyun şekline getiriyorlar. Ondan dolayı köpeklerle ilgili sürecin birazcık daha konforlu ve daha keyifli geçiyor.
Aferin, aferin, aferin. Hadi gel, gel, gel. Hadi.
İşte yaşlılığa bağlı kilo alıp kilodan sonra ve yaşlılığa bağlı olarak bel fıtığından dolayı gelenler var. Bunlar hem fizik tedavi alıyor hem de kilo veriyor.
Bak mama var. Mama var. Hadi kaldır popoyu. Kaldır, kaldır, kaldır. Aferin.
Hareket azlığı olduğu için e, aşırı kilolu olan köpeklerimiz var ve bunlar kalp ve e, organlarla ilgili farklı sıkıntılar yaşayabiliyor. Bundan dolayı da hepsini belli protokollerle zayıflatıyoruz.
Al bakalım. Gel bakalım. Çık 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 çık. Gel. Aferin. Çık. Gel. Gel.
Obezite sorunu hayvanlarda evet çok fazla görülüyor. Özellikle kısırlaştırma sonrası enerji ihtiyaçları çok azaldığı için çok hızlı bir şekilde kilo alıyorlar ve eee, hasta sahipleri, daha doğrusu hayvan sahipleri eee, dikkat etmiyor bu duruma. Çok şirin geldikleri için herhangi bir sağlık sorunu olacağını düşünmüyorlar. O yüzden de eee, daha sonrasında kliniğimize başvuruyorlar, daha ciddi sıkıntılar doğduğunda.
Yatmayacağız anneciğim.
Aşırı kilo alımına bağlı olarak kalp rahatsızlıkları, karaciğer sıkıntısı, solunum problemleri ve özellikle eklem iltihaplanması ve e, eklem sıkıntılarını çok görüyoruz obez hayvanlarda.
Gel. Aferin. Çık. Gel. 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 Aferin. Bekle. Bekle.
Aslında en başta dikkat edilmesi gereken tabii ki ölçülü mama vermek hayvanlara. Çünkü e, sonuçta biz ne kadar verirsek o kadar yiyorlar. O yüzden her mamanın e, kendine göre ve hayvanın kilosuna göre verilmesi gereken miktarlar var. Eğer bu miktarları e, aşmazsak hayvanlarda obezite sorununu en aza indirmiş oluruz. Bunun bir sorun olduğunun farkında olmadığı için insanlar sadece e, çok fazla çözüm aramıyorlar.
Ne oldu?
Kilolu hayvanlar hasta sahiplerine daha şirin geldiği için dediğim gibi bunu bir sorun olarak görmüyorlar ancak e, ölüme kadar giden çok ciddi sağlık problemlerine yol açıyor. E, özellikle kısır olan hayvanların e, yüzde yetmişinde obezite problemi görüyoruz. E, onun dışında fazla aşırı beslemeye bağlı olarak yine bence e, yüzde altmış oranında obezite görmek mümkün.